Ee, cenaze namazını tarif etmek istiyorum. Çünkü Müslümanlar cenaze namazına çok gitmedikleri için çoğu bilmeden kılıyor. Bazen hocalarımız tarif ediyor. Anadolu'da, Türkiye'de özellikle İstanbul'un dışındaki camilerde hiç cenaze namazı tarif edilmiyor pek fazla. Halbuki namaza durmadan bir dakikamızı almaz. Helalleşiliyor ya, o anda söylenmesi lazım. Cenaze namazına şöyle niyet edilir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya. Erkekse uydum imama, er kişi niyetine denir. Kadınsa meyyite için duaya, uyun imama, hatun kişi niyetine diye niyet edilir. İmamla beraber cemaat de tekbir alır. Sübhaneke duası birinci tekbir Allahu Ekber denilince Sübhaneke okunur. Her namazda olduğu gibi. Ama cenaze namazında ve celle senauk'le beraber okunur. Normal namazlarda ve celle senauk yoktur. Cenaze namazlarında vardır. Niye? Cenaze namazı kardeşlerim dua makamındadır. Dolayısıyla ve celle senauk Peygamberimizden nakledilen sahih kaynaklarda bazıları var, bazıları yok deniyor. Eğer hadisin aslında o yok idiyse onu namazda zikretmemiş oluyoruz. Yoksa onun manası da kötü bir şey değil yani. Değerli kardeşlerim, ikinci tekbir alır Sübhaneke bitince, cemaat de tekbir alır. Allahu Ekber der. Allahümme salli, Allahümme barik okunur. Ondan sonra Allahu Ekber der imam, cemaat de kendi sessizce Allahu Ekber der. Cenaze namazı duası vardır. Mesela bir tanesi Allahümme gfirli hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve unsana ve sagirina ve kebirina diye devam eden uzun bir cenaze namazı duası var. Bunu çoğu cemaatimiz bilmez. Biz Müslümanlar maalesef bu tür şeyleri çok merak edip ezberlemiyoruz. Bilenler bunu okur veya bildiği bir cenaze namazı duasını bilmeyenler Elham'ı okuyabilirler, Fatiha'yı yani. Veyahut Rabbena Atina'yı okuyabilir. Veyahut Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah diyebilir. Hiçbir şey bilmiyorsa.
Çünkü cenaze namazında Kur'an'dan bir şey okumak farz değildir. Cenaze namazında dört kere Allahu Ekber demek farzdır. Başka farzı yoktur cenaze namazının. Değerli kardeşlerim, bir de niyeti var işte. Dört tekbiri vardır. Sonra dördüncü tekbir alınır, selam verilir. Benim asıl söylemek istediğim bugün kadınların cenaze namazı. Türkiye'de maalesef Müslümanlar kim alıştırdıysa bunu, kadınlar cenaze namazı kılmıyorlar. Kadıncağızın babası ölmüş, namazını kılmıyor. Kenarda şöyle bir grup kadınla duruyor. Halbuki bir ölü için, bir ölü için bir Müslümanın yapacağı en büyük iyilik nedir biliyor musun? O ölü kalkmadan cenaze namazı kılmaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisi o öldüğü zaman cenaze namazını kılmak. Cenazesine katılacaksın. Omuz verip onu taşıyacaksın. Hadi tabutu taşımak kadınlara düşmez. Niye? Ağır olur. Kadınlar meşakkatlidir. Erkeklerle birbirine temas eder. Hoş olmaz. Kadınlar cenazeyi taşımasınlar. Ama bu güzel, taşımasınlar. Ama namaza mutlaka katılsınlar. Ama cemaatin arkasında. Fitneye sebep olmamak için. Bazıları öne geliyor. Mahsus. Biz erkeklerden geride miyiz diyor. Amaç o değil. Namaz bir ibadettir. İnsanın içine fitne düşürecek, insanın niyetini bozacak kötü şeyler ibadetin içinde olmaz. Olabilir mi? Olur. E, genç bir bayan gelir önüne. O anda namazdasın. Şeytan aklına kötü şeyler düşündürür. Ama hanım kardeşlerimiz geride olursa, tamam mı? Saf düzeninde bu namazın, ibadetin maneviyatına daha uygundur. Dolayısıyla kadınlar cenaze namazı kılmalıdır. Abdestli gidin. Yani abdest alabilenler özel hal günlerindeyse kılmasın. Ama ya hepsi de o gün mazeretli değil ki. Yüz kişi şurada durmuş öyle ağlaşıyor. Başsağlığı diliyor filan. Ya kardeşin ölmüş, abin ölmüş, baban ölmüş, oğlun ölmüş, kocan ölmüş, annen ölmüş, kız kardeşin ölmüş. Namaz kılınmaz mı? Annen için kurban mı kessen daha büyük sevap, cenaze namazını mı kılsan daha büyük sevap, kurban kesmekten daha büyük sevaptır cenaze namazı kılmak.
Bir ölü toprağa verilene kadar yapacağın en büyük hayır onun için cenaze namazını kılmaktır. Onun için Müslümanlar kim alıştırdıysa bunu kötü alıştırmış milletimize. Böyle musalla taşının kenarında toplu duran kadıncağızlar bilmiyorlar mutlaka. Ben de bir Müslüman kardeşiniz olarak diyorum ki cenazelerinizin namazını kılın. Erkeklerin arkasında saf durun. Uydum imama, hatun kişi niyetine deyin. Erkekse er kişi niyetine deyin. Allahu Ekber deyin, durun. Mekke'de, Medine'de kılmıyor musunuz? Kılıyoruz. Nasıl orada kılıyoruz? Bak, mecburuz çünkü orada camideyiz. Cemaatle beraber cenazelere katılıyoruz. E peki İstanbul'da niye kılmıyorsun? Kayseri'de niye kılmıyorsun? Tokat'ta niye kılmıyorsun? Diyarbakır'da niye kılmıyorsun? İzmir'de niye kılmıyorsun? Niye kılmıyoruz? Ananızın babanızın cenaze namazını kılmadan onu toprağa vermeyin. Yazıktır, günahtır. Cenaze namazına katılın Müslümanlar. Erkekler ön saflarda, kadınlar erkeklerden bir saf geride, saf olsun ne kadar kalabalıksa, cenaze namazını ne kadar çok insan kılarsa, Allah katında onun kazanacağı sevap o kadar daha çoktur. Yani bin kişinin namaz kıldığı bir cenazenin ahirette alacağı sevapla bin beş yüz kişinin namaz kıldığı cenazenin alacağı sevap aynı değildir. E o zaman kadınlar ne duruyorsunuz? Siz de kılın. Abdestli gidin camiye gidiyorsanız ki madem oraya kadar geldiniz o namazı kılın. Bunu özellikle önemli buluyorum. Memleketimizde çok bu iş yapılmıyor. Hocalarımız da söylemiyor maalesef. Yani kadınlar niye namaza durmuyorsunuz? Geçin safın arkasına demiyor kimse. Belki abdesti yoktur. Abdestsiz namaz kılınmaz. Ona da dikkat edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.